Ali ve Nino, trajik bir aşk hikayesi. Gürcü heykeltıraş Vesitadze tarafından iki bin on yılında inşa edilen Ali ve heykeli, Gürcistan'ın Batum kentinde deniz kıyısında yer alarak şehrin simgesi ve büyük sevginin sembolü olarak kabul edilir. Bugün Batum, Gürcistan'ın en önemli kültürel, ekonomik ve turizm merkezi ve aynı zamanda Gürcistan'ın ana limanıdır. Şehir turistik yerleri, gökdelenler ve tarihi merkeziyle ünlü. Ancak şehrin asıl sembolü, Azerbaycanlı genç Ali ile Gürcü kızı arasındaki gerçek aşkı anlatan Ali ve mekanik heykelidir. Her on dakikada kadın ve erkek figürleri birbirlerine doğru yol alırlar, bir gelirler ve önce öpüşme pozu alırlar, sonra da tek beden olup tekrar ayrılırlar. Duygusal bir aşk hikayesi. Bir Müslüman ve bir Hristiyan arasındaki aşk hikayesi, Azerbaycan için trajik olayların sırasında ortaya çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı, Rus İmparatorluğundaki ihtilal, ilk savaş, Bakü'nün Bolşevikler tarafından ele geçirilmesi ve bağımsızlığını kazanmaya çalışan ülkenin Sovyetleşmesi. O zamanlarda yüzden fazla etnik grup Rus İmparatorluğu'nun kontrolü altındaydı ve aynı zamanda Kafkas bölgesi dünya petrolünün yarısından fazlasını sağlıyordu. Müslüman bir oğlanla Hristiyan bir kız arasındaki aşk, bin dokuz yüz on dörtte Doğu ile Batı'nın buluştuğu bir ülkede başladı. Eski bir aristokrat ailenin mensubu olan Ali Han Şirvanşır ve Gürcü Bey'in kızı olan Kapyani birbirine aşık oluyorlar. Hristiyan geleneklere göre yetiştirildi, Ali ise Müslümanlık inancı ile büyüdü ama buna rağmen Ali ve evlenmeye karar veriyorlar. Ancak yakında çift ilk zorluklarla karşılaşır. Birinci Dünya Savaşı başlar ve Ali'nin arkadaşı Melik Nahararyan'ın Nino'ya aşık olduğunu öğrenir. Nahararyan, Nino'yu kaçırır ve Ali bu olayı öğrenir öğrenmez onların peşine düşer. Ali, Nahararyan'ı yakaladıktan sonra öldürüp mecburen Dağıstan köyüne kaçmak zorunda kalır. Da ailesini bırakıp sevgilisinin peşine gider. Dağıstan köyünde birbirine çok aşık olan Ali ve evlenmeye karar verirler. Rus İmparatorluğu'nda ihtilalinin başlamasından sonra Ali memleketini Bolşeviklerden korumak için Nino'yu İran'a gönderip Azerbaycan'a döner. Hamile olan İran'da heyecanla sevgili kocasının dönüşünü bekler. Ali döndükten sonra bir kız çocuğu doğurur. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra Ali ve geri dönerek yeni ülkelerinin kültür elçileri olurlar. Fakat Ali ve Nino'nun mutluluğu uzun sürmez. bin dokuz yüz yirmi yıllarında Bolşevikler, Azerbaycan hükümetini devirmek ve ülkede Sovyet iktidarı kurmak amacıyla Bakü'yü işgal etmeye başladılar. Ali, Nino'yu kızını alıp Tiflis'e gitmeye zorlar ama kendisi, zor zamanlarda memleketinden ayrılmak istemeyip Gence'de kalır. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.